Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Fold serisinin en çok rastlanan sorunlarından biri kasa onarımını yapacağız. Yani komple ekran değiştirmeden sadece ve sadece kasanın menteşesini ve ara filmlerini değiştireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi cihazımız sağlam, problem yok. Biz sadece bunu komple ekranı değiştirmeden sadece kasasını onaracağız. Yani iç ekran sağlam olması gerekir bu durumda arkadaşlar. Neredeyse ekran fiyatının yarı fiyatına menteşe onarımı yapacağız. Samsung Galaxy Fold, Flip ve diğer bütün modellerinin ekranını değiştirmeden onarımını sağlıyoruz Tufan İletişim olarak. Soru ve önerileriniz varsa da bize yazabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.